Arkadaşlar herkese selamlar. Öncelikle depremden dolayı herkese çok geçmiş olsun. Bauhaus'tayız. Bu geri vites led ampulünden almak için buraya geldim de duydu bir tane buldum. Şunu çıkardım. Oradaki çalışan dedi sökme imkanınız varsa sökün getirin, ona göre karşılaştırıp verelim. Ben de az önce söktüm. Stopu takarken zorlandım. Herhalde biraz heyecan yaptım. Hemen bunu götüreceğiz, karşılaştırıp led geri vites ışığından alacağız. Efendim ampulü yerine taktım. Tabi doğru mu taktım diye, doğru taraftan mı taktım diye bir kontrol ettim. Çalışıyor. Şu hemen şu kapağımızı takalım yerine. Daha sonra tabi tekrar edeceğiz ama en azından içine toz girmesin. Tamamdır. Aldığım model bu. P H yetmiş iki on dokuz B iki P yirmi bir V olarak geçiyor. Şu içinde de var. Karşılaştırdık. İkisinde de düz iki tane duy var. Tam olarak aradığımız model bu. Aslında bunu şu gördüğünüz kırmızı içine de alabiliriz. Az önce fiş uçtu, pardon. Aslında dediğim gibi şu kırmızının park stop içinde olanını bundan alabilirdim. Çünkü bunun içinde de ben söktüğümde önceki videodan görmüşsünüzdür. İçinde bu geri vites ışığının aynısından vardı. Ama tabi burası kırmızı olunca direkt kırmızı diye yansıtıyor. Burası için de aslında bu uygun. Bakalım. Evet efendim. Eve geldim şimdi. Bu geri vites ışığını takalım bakalım. Bu ledi kutusundan çıkardım. Bu iç stopu sökmek için öncelikle bu kapağı söküyoruz. Ondan sonra bu siyah parçayı gevşetiyoruz. Aynı vida, vida sökermiş gibi. Gördüğünüz gibi. Ben tabii daha öncesinden stopu çıkardığım için hemen rahatça çıkıyor böyle. Sizde kolay çıkmazsa şu, umarım stop düşmeden gösteririm de. Şu gördüğünüz aradaki siyah tırnak gibi bir şey var. Onu yavaşça ittirdiğinizde direkt çıkacak. Tabii tek elle iş yapıp bir yandan video çekmeye çalışıyorum. Bakın stop çıktı böyle. Bu kısmı çıkarmak için, şu siyah kısmı çıkarmak için şurada parmağımla gösterdiğim bir tırnak var. Bu. Bunu çok az ileri doğru itip bunu çekmemiz gerekiyor kendimize doğru. Yerinden ayırdım gördüğünüz üzere. Şu küçük olan, dipsiz olan kırmızı bölüme, yani parka denk geliyor. Bu gösterdiğimde geri vites ışığımız. Bunu normal şöyle çıkartıyoruz.
Tabii şimdilik bir yerine takacağım çünkü nerede ya bunun yeri? Çünkü bir çalıştırıp öncesi fotoğrafını çekeceğim. Bunu çıkartıyoruz. Çıkardık bile. Bunu şimdi cebime koyayım. Cebimde dursun. Ve bu yeni ledimizi takalım. Taktık bakalım. Düz mü takmışız yoksa ters mi çevirmemiz gerekiyor? Şimdilik böyle kalsın. Oba! Yandı. Süper be. Tamam. Hemen arabayı boşa alalım da. Bayağı yük bindirdik çünkü. Oh, nasıl oturdu araba. O kadar yükün ardından. Efendim şükür bu geri vites ışığını hallettik ya. Tabii bunu dediğim gibi bu kırmızı ışıklar için de alabilirdim ama orada sadece bir kutu vardı. Artık daha sonra tekrar sipariş ederim. Bir önceki videolarda belki söylemişimdir. Ön farları yenilemek, yenilemek istiyordum. Arka stopları led stoplarla değiştirmek istiyordum. Yani onu da daha doğrusu yenilemek istiyordum. Fakat şu anda büyük bir fabrikada yoğun bir tempoda çalıştığımdan dolayı arabaya ne zaman ambiyans aydınlatması yapacağım, ses sistemi yap yapacağım. Ondan sonra bu far stop ve yan çamurluk sinyal camlarını yenileyeceğim pek belli değil. Onun için hazır elimizdekiler varken bunları led ampul takıp elimizdekileri bir led'e çevireyim diyorum. Ondan sonra yenilerken de tekrar o ledleri takarım. Stopu yerine yerleştirdim. Son olarak şu parçasını sıktık mı ve kapağı yerine taktık mı işlemimiz biter. Evet, buna da verdiğimiz <laughs> izler. Bunları yenilerim ya daha sonra, böyle bırakmam. Hadi bakalım. Bu içeriden de belli oluyor ya led takıldığı. Eşyaları yerine koydum. Hemen çalıştırıp bakalım.
Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Efsane olmuş be. Dur hemen sonrası fotoğrafı çekeyim de. Sizlerle beraber bir tekrar bakalım. Abi çok iyi olmadı mı ya? Vallahi muhteşem oldu. Yani bu halojen stop takımını acaba içindeki halojen ampullerini L E D'e çevirsem mi? Komple. Yani bu <laughs> bildiğin L E D stop almaktan vazgeçirtecek bana. Bayağı güzel oldu ya. Tamam. Muhteşem oldu. Şöyle boşta dursun. İyi, güzel oldu. Şimdi bunların boyutuna göre, kusura bakmayın mikrofonum yok, ondan böyle telefonun mikrofonuna yakın konuşuyorum. Şu sinyal, ön fardaki sinyalleri L E D'e çevireceğim. Yan çamurluktaki sinyaller L E D olacak. Ondan sonra arka stoptaki sinyaller L E D olacak. Geri vites ışığını şimdi L E D yaptım. Bu arka sis de L E D olacak. Ve bu gördüğünüz parklar, bu dış taraftaki hem park hem fren ışığı, stop ışığı. Bu kırmızı ışıkları da L E D yapacağım. Böylelikle araba komple L E D aydınlatmalı olmuş olacak. Güzel oldu ya. Bu videomuzdan bu kadar o zaman. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Several days later.
Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Crossland'imizin L E D dönüşümüne devam ediyoruz. Önceki videoda hatırlarsanız geri vites ışığını L E D yapmıştım. Ve onun kutusunda bir tane kalmıştı. O da sonradan aklıma geldi. Onu da arka sise taktım. Zaten videonun sonunda görmüşsünüzdür onu. Bugün görüyorsunuz üç tane paketimiz var. Bu ikisi arka stoptaki kırmızı parklar için. Bu da yan çamurluk sinyalleri için. O zaman işleme başlayalım. İlk olarak yan çamurluk sinyallerinden başlayacağım. Ondan sonra bu arka stoplara geçeceğim. Tabii video öncesi bu stopların öncesi videolarını çektim. Hem yatay hem dikey. Aynı şekilde yan çamurluk sinyalleri için de aynısını yaptım. Hadi başlayalım. Evet, işlemimize başlıyoruz. İlk dedim sağ taraftan başlayayım.
Geçen bunu bu sağ yan çamurluktaki sinyali sökerken şu altını çok hafif kırdım. Alttan çıkarmaya çalıştım da biraz. Umarım bu sefer daha beter bir şey olmadan çıkarırım. Ne oluyor ya, dakika bir gol bir hemen sabahtan korna. Ya bunun kitapçığında şey yazıyor. İşte ileri doğru ittirin, kendinize doğru çekin. Ama öyle bir sıkı yapmışlar ki yani on, o yazdığıyla hiçbir alakası yok. Yani öyle yapan varsa da helal olsun, ne diyeyim. Tabii ben önceden çıkardığım için biraz da kolay çıkacak gibi sanki. Hadi. Evet. Evet, çıkardım. Ve sanırım şurayı biraz zedelemişim. Bakın. Şu alt tarafı kırmışım biraz. Olsun, yapacak bir şey yok. Zaten ön farları, arka stopları yenilerken bunu da yenilemiş olurum. Ha, bunun isterseniz ben bunun öncesi videosunu çektim ama burada da bir canlı canlı görelim isterseniz. Bakın şu an böyle yanıyor. Böyle. Değiştirelim bakalım. Bunu vallahi büyük umutlarla aldım. Bu kırmızı ışıkları da taktıktan sonra arka stoptaki sinyalleri zaten biliyorum da özellikle ön farlardaki sinyallere bakacağım. Çünkü ön arka sinyalleri de led yapacağım. Burada şöyle biraz döndürelim. Heh. Şunu da biri alalım. Evet, bu açı iyi diye düşünüyorum. Bunu çıkartıyoruz bu şekilde. Bunu direkt çıkarttık böyle. Yerine bunu takıyoruz. Bu bunda üç tane, şöyle görülüyor mu? Evet. üç tane önde, üç tane de arkada var. Yani toplam altı leddi bu. Taktık. İçine gitmesin de. Bakalım. Olmadı. Bir ters çevirelim. Ters çevirdik böyle. Bakalım.
Evet. Üf. Üf, nasıl yanıyor? Dehşet yanıyor. Vay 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 vay. Tamam. Hemen kapatalım. Hemen kapatalım bunu. Tabii ki bu çıkanları atmıyoruz. Evde bir peçete içine saklıyoruz. Crossland'den çıkan halojen ampuller diye. Şunu şöyle takalım. İçinde de güzel görünüyor. Evet. Bu takması bayağı bir meşakkatli olacak şimdi. Hatta şu sinyalde bakalım nasıl duruyor bir. Of of of. Çok iyi duruyor be. Hoşuma gitti. Tamam. En azından bunu doğru almışım bari. Ben o zaman hemen bir videoyu durdurayım. Bunu iyice güzelce sabitleyeyim. Ondan sonra diğer tarafa geçelim. Videoyu çekmeyi bitirdim. <laughs> Anında taktım, sabitleştirdim. Evet, sağa sola oynamıyor. Güzel. Yani şu kısmı dediğim gibi sanırım biraz zedelemişim ama zedelemiş olmama rağmen iyi sabitledim. Bir de yakındayken bakalım. Bayağı hoşuma gitti ya. Bir şey diyeyim mi? Yan çamurluktaki led sinyaller hakikaten güzel oldu. Bir de bu ön farda ve arka stopta olduğunu düşünün takım olarak. Üf, çok fena olacak. Hadi şimdi kapatalım. Diğer tarafa geçelim. Ondan sonra bu stoplara geçeceğiz. Sağ ön çamurluktaki sinyalimiz bitti. Şimdi sol ön çamurluğa geçtim. Bakalım, bunu da umarım halledeceğim. Evet. Güzel bir şekilde çıkardım. Evet, bir şey yok. Evet, neyse ki önceki taktığımda burayı zedelememişim. Güzel. Evet, demek ki <laughs> bir şeyler beceriyorum. Hemen şu şunları içine bırakayım. İsterseniz bir tekrar açayım burada da.
Bakın bu şekilde şunu biri alayım. Şöyle. Bunu da diğer taraf gibi yapacağım şimdi. Hemen şunu çıkartalım. Yani bunları şükür kendim yapmayı öğrendim. Yani artık öyle bir yere gitmiyorum. Kendim sipariş ediyorum. Geliyor, takıyorum müsait olduğunda. O bak şu kısacık yanma bile nasıl ısıtmış hemen. İçine gitme. Şunu bir takalım. Bu böyle dursun. Şu ampulü diğer taraftan bakalım. Evet, bu da böyle oldu. Bunu o zaman çıkartıp diğer tarafına takalım. Evet. Süper oldu be. Bakayım. Şunu biri alayım. Evet. Güzel oldu. Şunu bari bir takayım da. Arkadaş, yani şu küçücük ampul, led ampul bile nasıl değiştiriyor görüyor musun? Güzel valla. Hemen bunu da takalım şöyle. Valla tripodu ayarlayabildim var ya. Neyse ben bunu bir halledip geliyorum. Umarım açı güzeldir. Şimdi arabanın arkasına sabitledim böyle. Önce diyorum ki şu dış stoptan başlayalım. Çünkü bu biraz daha kolay. Çünkü bu iç stopun daha kapağını açması var, kendisini sökmesi var falan filan. Onun için önce dış stoptan başlamak istiyorum ben. Evet. Tabii görüyorsunuz yastık, yorgan, çanta her şey mevcut. Hatta arabada süt bile kalmış. Bu arada şaka maka depremden dolayı tekrardan herkese geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Çünkü hakikaten zor. Yani birden böyle yakalanmak ve ne yapacağını bilememek hakikaten zor. Önce dış stoptan başlayalım. Ondan önce şu iç stopu sökmek için aparat var. Onu bir çıkartayım. O da hazırda bulunsun. O zaman ilk şu dış stopa doğru ben odaklıyım. Şöyle bir olsa.
İyi gözüküyor. Bakalım. Arada böyle bir kontrol edeceğim. Olmadı elime alıp yaparım. Şimdi bu dış stopu sökmek için iki tane yıldız vida var. Onları söküyorum ilk. Valla bu <laughs> kırmızı ışığı büyük umutla aldım. Umarım yanlış almamışımdır. Hayallerim yıkılır valla. Tamam. Şöyle çok az yavaş yavaş kendinize çektiğiniz zaman hemen kendi tırnağından ayrılıp size geliyor. Burada şöyle gösterebilir miyim? Şöyle telefonu elime alayım da. Şurada üç tane yıldız vidası var yine. Bunları sökeceğiz. Ondan sonra bu içindeki ampule ulaşacağız. Bu üç tane vidasını söktük. Şöyle çok az oynattığınızda hemen yerinden çıkıyor. Bu stopu da şöyle düşmeyecek şekilde ayarlayayım. Tamam. Heh, yastığa dayan öyle güzel. Bu şöyle evet. Sağdan soldan şaşı tırnak olarak geçmiyor. Güzel. Bu sinyal bu sinyal sanırım şaşı tırnak olarak geçiyor. Bakalım. Önce bakın şunun nasıl yandığını size göstereyim. Bu normal sarı yanıyor. Ama bu kırmızıya vurduğu için kırmızı olarak yansıtıyor. Bakın göstereyim size hemen. Yalnız o değil de şu yandan bakınca <laughs> yan çamurluk sinyaline taktığım led çok güzel duruyor vallahi. Bakın aslında sarı yanıyor böyle. Bunu değiştireceğim ben. Ama paket öyle bir geldi ki yani şu yan tarafından açık. Yani kutuyu hiç açmakla uğraşmayacağım. <laughs> Onun için sevindim vallahi. Bu geri vitese taktığım ledin aynısını arka sise taktım. Bu onlar beyaz. Aslında bunun da tekrar beyazından alabilirdim. Ama bu kırmızı ışıkları aldığım için hazır kırmızısını bulmuşken kırmızı almak istedim. Bunu önce şu ledi bırakayım dikkatli bir şekilde. Bunu çıkardık. Bakalım.
Teşekkürler. Uyum sağladı. Evet, hayallerim yıkıldı. Bu benim sipariş ettiğim tek duylu ve şaşı tırnak olmayan model. Ama ve lakin bu arabadan çıkan şöyle şaşı tırnak ve çift duylu. Yani eğer Crossland sahipleri bu videoyu izliyorsa yani ona göre led alın. <laughs> Şimdi ben bu sinyali de bakacağım. Hemen izninizle. Çünkü led sinyal de sipariş edeceğim. Bakayım. Bu tek duylu ve bu da şaşı tırnak. Aslında bir şey diyeceğim. Sanırım bu şaşı tırnak oluyor. Mu? Neyse ya. Ne tırnaksa ne. Sonuçta bunu yapamadım. Onun için bunu iade edeceğim. Bunun yerine doğrusunu alacağım. Çift duylu. Mecbur stopu geri takacağım şimdi. Yani benim işime tek yarayan şey yan çamurluk sinyalleri oldu. Bir de bu yarayacak. Şu iç stoptaki kırmızılar için. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu hallederken en azından led sinyali de alırsam ikisini birden toplu bir şekilde değişmiş oluruz. Şöyle topladım gördüğünüz gibi. Bu stopu sökmek için de yani böyle çok da hani boşluk kalmasına hizalamanıza gerek yok. Bakın böyle iyice iyice doğru içe doğru ittirdiğinizde direkt fitile değiyor. Şöyle yavaş yavaş sağ sol yapıp ittirdiğinizde zaten tırnağına geçip oturmuş oluyor. Şu iki vidasını sıkacağım. Ondan sonra iç stopa geçeceğim. Dedim madem şu dış park ve fren ışığı ledi olmadı, ben de iç tarafa geçeyim dedim. Şöyle kapakları çıkardım görüyorsunuz. Bundan almamın sebebi birazdan göstereceğim. O sırada sol stopu sökmeye başladım. Bu iç taraftaki parkta bildiğiniz halojen sarı bizim eski çıkardığımız bagaj aydınlatması, işte ön arka tavan aydınlatması ve torpido aydınlatmasındaki sarı halojen ampulün aynısı var. Ondan dolayı bundan aldım. Bu da olmazsa yani annemden terliği yiyeceğim valla. Ama temennim olması yönünde. Şu stopu sökeyim, geleceğim hemen. Bakın görüyorsunuz. Bu. Ha, arka sisi de göstereyim. Bu dediğim gibi geri vitesi aldığım aynısından. Şöyle tek duyulu.
İşte bunu beyaz yaptım da bunu da aslında kırmızısından şey yapabilirdim. Her neyse. Şunu nasıl yandığını bir göstereyim size bir ufaktan. Oh. Bakın sarı. Dediğim gibi bagaj aydınlatması, ön arka tavan aydınlatması ve torpido aydınlatmasındaki halojen ampulün aynısı karşılaştırdığımda. Hemen şunu çıkaralım. Bunu çıkardık. Şunu bir deneyelim hemen. Ya işte olacağını biliyordum ya. <laughs> Yani iki karar veriyorum. İkisinden birisi yanlış çıkıyor, bir tanesi doğru çıkıyor. <laughs> Evet, bunu taktık bakalım. Hemen açalım farları. Oo, sen ne güzel yanıyorsun öyle. Tamam. Bu güzel oldu. Kırmızısı da bayağı güzel yansıtıyor ha. Hemen kapatalım, iç stopu takalım. Arkadaşlar şu stopu söktüm, taktım. Şimdi sıra bunda. Bunu hemen bir halledeyim videoya çekmeden. Ondan sonra son videonun sonuna geliriz. Bunu da taktım. Az önce taktım, çalıştı ama size de göstereyim. Görüyorsunuz. Ve bakın kırmızı olduğu için biraz daha canlı yanıyor. Tabii hava aydınlık olduğu için bir de kameradan belli oluyor mu bilmiyorum. Bu taraf biraz soluk gibi duruyor ama burası bayağı canlı duruyor. Hemen yerine takıp bakalım.